Bugün size güzel bir çiçek yapmayı öğreteceğim. Lotus çiçeği. Bunun için dikdörtgen kağıtlara ihtiyacımız var. sekiz tane çiçeğin yaprakları için renkli kağıda, dört tane de alt yaprakları için yeşil kağıda ihtiyacımız var. Aslında hepsinin katlaması aynı. Ben hemen katlamayı gösteriyorum size. Şöyle kenara alıyorum bunları. Alıyoruz dikdörtgen kağıdımızı. Önce kenardan kenara katlıyoruz. Açıyoruz. Bir uçak katlaması yapıyoruz kenarlara. Karşı kenara da aynısını yapıyoruz. Sonra kenarı ortaya doğru katlıyoruz. Çeviriyoruz. Diğer kenarını da ortaya doğru katlıyoruz. Tüm kağıtlarımıza bu katlamayı uyguluyoruz. Daha sonra ben daha önce hazırladım. Şöyle kağıtların hepsini. Yeşil olan ve renkli olan sarıların sadece arkaya ve öne doğru katlamaları farklı. Sarı olanı alıyorum, renkli olanı şöyle arkaya doğru katlıyorum. Şu kat olan yerler şöyle dışarıya doğru çıkacak. Yeşil olanı da tam tersi, bu katları içte kalacak şekilde şöyle katlıyorum. Kızak haline getiriyorum. Daha sonra alıyorum yeşilleri, diziyorum kızak gibi. Bunların üzerine sarılardan şöyle hepsine birer tane koyuyorum. Diğer kalan sarıları da bunların üzerine, bunlar içeride kalacak şekilde şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirdiğimi şöyle elimde tutuyorum açılmaması için. Bunun da üstüne koyuyorum. Bunu da diğerinin yanına koyuyorum. Bunun da üzerine geçiriyorum açılmaması için. Şöyle yerleştiriyorum. Elimde tutuyorum. Sonuncuyu da açıyorum. Tam üstüne yerleştiriyorum. Düzenliyorum. Yan yana dördünü de yan yana koyuyorum. Şimdi ihtiyacımız olan bunu ortadan bağlamak. İster bunu bir iple bağlayabiliriz. İstersek bir lastik geçirebiliriz buna. Ben bir lastik aldım elime. Tam ortadan Bunu şöyle geçiriyorum. Çok böyle sıkı olmayacak şekilde geçiriyorum. Sonra şöyle açıyorum. Her bir yaprağı. Evet. Bağlamamızı tamamladık. Şimdi çiçeğimizin yapraklarını açmaya başlıyoruz. Önce üstteki yaprağı alıyoruz. Şöyle yukarı doğru kaldırıyoruz. Hepsini sırayla üsttekileri yukarı doğru kaldırıyoruz. Şöyle yapıyorum, kaldırıyorum. sekiz tane yaprağı da şöyle üsttekini alıyorum. Teker teker yukarı doğru kaldırıyorum hepsini. Evet. Birinci yaprakları kaldırdıktan sonra şöyle bir düzenliyorum. Sıra ikinci yapraklara geliyor. Bunları da böyle biraz şu içindeki kısmı açarak bunları şöyle kaldırabiliriz. Veya hiç açmadan da kaldırabiliriz. Sadece yukarı doğru şöyle dikleyebiliriz. Evet, sonuncu yaprağımı da kaldırdım. Evet, şöyle düzenledim. Şimdi alttaki yaprakları da şöyle açıyoruz. Hepsini açıyoruz. Ortada çiçeğimizi yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.